Vel acizu, aciz olan kimse de şudur. Men etba'a nefsehu, nefsini tabi kılar. Neye? Hevaha, hevesinin peşine. Yani nerede bir hevesi var, nefsini de oraya tabi kılar. Bu kimse aciz kimsedir. Yani makbul kimse değildir. Çünkü biz nefsimize sahip çıkmakla sorumluyuz. E, nefsimizi hevamıza tabi kılmakla da men edildik. Bir de neymiş aciz olan kimse? Ve temennâ alallâhil emani. Bir de böyle e, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri hakkında yani bir duada bulunuyor, bir dilekte bulunuyor ve bunu yeterli görüyor. Temennileri. Yani günah işliyor, haram işliyor. Ya Allah kerimdir diyor. Bak böyle bir temennide. Yani bir dua, kuru bir e, temennide e, bulunmuş oluyor. Kuru bir ümit içerisine girmiş oluyor. Günahı işliyor. E, tövbe etmesi de yok. Farzları terk ediyor. Te, efendim tövbe etmesi de yok. Yanlışları yapıyor, düzeltmesi de yok. Ya Allah kerimdir ya. Allah beni affetmeyecek de kimi affedecek gibi böyle e, hadsiz sözleri ya düşüncelere sahip olan kimseler de aciz kimselerdir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifinde beyan ettiği güzelliklere sahip çıkan, e, yapmamamızı istediği hususlardan da kaçınan kullarından eylesin.